Dostlarım, an itibariyle bu videoyu görenler çok şanslı. Çünkü Türkiye'de yaşasanız bile Amerikan borsasına nasıl yatırım yapabilirsiniz? Nasıl Amerika'da Apple'ın, Google'ın, Amazon'un hisse ortağı olabilirsiniz? Hangi hisseler ne zaman alınmalı, ne zaman satılmalı? Dilimiz döndüğünce bu işi yapan yüz binlerce dolarlık hisse alıp satan arkadaşlarımızın olduğu grup Finans Okulu yirmi yedi kişilik boşluk var. Bu grup açıldığından beri full normalde. Buradan bir aşağı iniyorsunuz. Amerikan Rüyası yetmiş üç kişilik yer var. Bu da açıldığından beri fulldü. Burada da lise mezunu da olsan, ilkokul mezunu da olsan, üniversitede okusan Amerika'ya en basit yollarla nasıl gelinir? Hali hazırda Amerika'da olan ben ve diğer arkadaşlarım sizlere yardımcı oluyoruz. Diğer grupları tek tek anlatmama gerek yok. Amerika dışında, yurt dışında gönüllülük projeleri, Avustralya, Avusturya, Kanada, Romanya'ya giden var. Spor odamız var, motivasyon odamız var. Sadece İngilizce konuştuğumuz bir oda var İngilizceni geliştirmek için. Ve en kralı ne biliyor musunuz? Instagram'dan şuradan görmüş olduğunuz gibi tıklayıp bir kere abone olduğunuzda bütün kanallara girebiliyorsunuz. E tam şu an hepsinde yer var ama bir gün sonra birkaç kanal dolmuş olabilir. Buna benim yapacağım bir şey yok çünkü Instagram iki yüz elli kişilik sınır koyuyor. Şimdi hepinizi Instagram'a beklerken arkamda arkadaşlar Planet Fitness logosunu görüyorsunuz. Tıkladığınız videoda bir gym videosu. Bakalım on dolarlık gym üyeliği, yani özellikle Türkiye'de bir kere idmana girmeye bin sekiz yüz T L altmış dolar verdikten sonra, bak bir idmana altmış dolar, burada altı aylık idman satın alıyorsun. Bakalım nasılmış? Dostlarım şu anda da üç yüz dolarlık gym'in önündeyiz. Şimdi içeri gireceğiz. Kameraman kardeşimiz bu spor salonuna geliyor. Kardeşim ne kadar ödüyorsun?
Abi üç yüz dolar ödüyorum abi.
Aylık. Aylık üç yüz dolar bu antrenman salonuna vermeye değer mi? Yani normal şartlar altında bench press, her yerde bench press. Ama millet niye on dolar vermek yerine üç yüz dolar veriyor? Gelin hep beraber görelim. Dostlar, Amerika'da neye bayılıyorum biliyor musunuz? Sırf buraya insanlar aylık üç yüz dolar veriyor diye buraya açılmış bir kafe, ulan bunlar zaten zengin bunları demiyor. Bakın kafenin fiyatlarını gösteriyorum arkadaşlar. Kahve üç dolar, çay üç dolar ve bir kahvaltı yapmak istediğinde on iki on üç dolar. Ben bugün buradan çıksam on dolarlık antrenman salonunun yanındaki bir coffee shop'a gitsem emin olun orada da kahve üç dolar, çay üç dolar, kahvaltı on üç dolar olacak. Yani bu adam, buranın işletmecisi şunu düşünebilir. Ulan zaten aylık üç yüz veriyor, geçir babacım diyebilir yani. Demiyor. Esnaflar burada çakal değil. Esnafların çakal olmayışını seviyorum. Türkiye'de bizim esnafları maalesef biraz tuttuğuna geçiriyor diyeyim size. Burada bu fiyatların yanı sıra arkadaşlar antrenman salonunun kendi markası olan protein tozları ve kendi markasını bastığı tişörtlerini de satıyor bu kafede. Kafeden de ufak bir görüntü almış olalım. Şimdi gelin antrenman salonuna geçelim. Evet arkadaşlar, spor salonunda aynı bu şekilde kocaman geniş bir alan. Burada barfix'i, T R X'i falan filan var. Her aleti, her şeyi burada görebiliyorsunuz. Her yerde televizyon var. Aletlerin hepsi yeni.
Fly makinesinin çok olması önemli mesela. Fly makinesinden orada iki, üç tane, dört tane falan fly makinesi var burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şuraya şöyle girdiğimizde biz sırt idmanı yapacağız. O yüzden muhtemelen burayla falan başlayabiliriz lat pull down'la. Ee, şurada pickleball oynuyorlar. Pickleball alanı var. Ondan sonra burası böyle bir boşluk. Yine Technogym'in makineleri. En sonda kardiyo alanı arkadaşlar. Burada böyle komple insanlar ee, kardiyo yapıyor. Şurayı şöyle komple bir göstereyim de size. Ne kadar geniş olduğunu görün yani. Bir tane iki tane makine yok öyle. Yüzlerce makine var. Şurada Pilates İngilizcesi, Türkçesi Pilates. Aklınızda bulunsun. Aynı karate gibi okuması zordur. on dolarlık salonun soyunma odasında gözüme çarpan farklılık dolaplarda otomatik kilit sisteminin olmaması, size havlu verilmemesi ve soyunma odasında saunanın, buhar odasının olmaması. Bu da soyunma odasında çok video çekmek istemiyorum çünkü insanlar burada biliyorsunuz çıplak bir şekilde yürüyorlar. Yani burada Türkiye'deki gibi değil. O yüzden çok video çekmek istemiyorum ama ufaktan çantamı göstereyim arkadaşlar. Burada e, protein tozum falan var. Çantamızı açtığımızda bir tane uzun çorabım, bir tane e, antrenman üstüm, bir tane de antrenman altım var. Şurada mikrofonum var. Burayı da arkadaşlar açtığımızda gözlüğüm kabı, havuza gireceğiz. Havuz için şort, bir de e, sakız bulunduruyorum her ihtimale karşı. Ama arkadaşlar antrenman salonu her yerde antrenman salonu. elli kilo her yerde elli kilo. Yani baktığınızda aynı aletler, aynı antrenman salonu ama Planet Fitness'ta yetmiş beş pound'dan fazla ağırlık yok. Yaklaşık otuz beş kilo. Lifetime'a baktığımızda yüz pound'a kadar çıkıyor. İşte ikisinde de su doldurma yeri var. İkisinde de işinizi bitirdikten sonra kullandığınız istasyonu bir sprey ve bir kağıt havluyla silebiliyorsunuz. Bu Amerika'daki bütün jimlerde var. Planet Fitness'taki bir farklılık serbest ağırlık yok. Yani makinelere bağlı. Serbest squat, serbest bench yok. Bir de lung alarm var arkadaşlar. Bu Planet Fitness'a özel. Ağırlıkları fırlattığınızda ses sensörü var. Ötmeye başlıyor. Miu, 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 miu yapıyor. Burada bir eşek çalışıyor. Ağırlıkları fırlatıyor diyor yani. Bir de Planet Fitness'ın otuz dakikalık antrenman odası var. Buraya giriyorsunuz. bir iki dakikada bir zil çalıyor. Ağırlıkları değiştire değiştire bütün vücudunu çalıştırıp çıkıyorsunuz. Dostlarım, burada görmüş olduğunuz Black Card ne biliyor musunuz? Hem istediğiniz zaman sizle beraber bir arkadaşınızı antrenmana sokabiliyorsunuz. Hem de burada masaj koltukları var. Aynı zamanda solaryum var. Üyeliğimi on dolar değil de yirmi beş dolar yapacağım derseniz bunları ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Dostlar, burada bir club lounge var. Artık kafamı çok fazla hareket ettirmemeye çalışıyorum Vegas vlogundan sonra. Görmüş olduğunuz gibi bir makine bulduk arkadaşlar. Şimdi yağ oranımıza bakacağız. Asiktir lan. Burası da G T X dedikleri alan, serbest ağırlık alanı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi squat, bench press, deadlift bu şekilde. Şuradan bir de size dışarıyı göstereyim. Bakın.
Görüyor musunuz? Burası da böyle otoparkı. Evet, burası jacuzzi'si arkadaşlar. Hot tub'a girip böyle takılabiliyorsunuz. Suyun sıcaklığına bakalım. Oo, bayağı sıcak. Havuzdan sonra buraya gelebiliriz. Dostlar, böyle bir havuz sistemi var. Soğuk, ılık, sıcak havuz diye böyle üçe ayırmışlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde havuz. Aynı zamanda burada da bir tane sıcak jacuzzi var. Dostlar, burası an itibariyle havuzun olduğu yer. Outdoor pool. Şurada eee aqua kaydırak falan, çoluk çocuk muhabbeti. Ondan sonra buraya da bir tane kafe yapmışlar. Orada bir tane kafe var. Burada bambaşka bir dünya var arkadaşlar. Yani siz Planet, Planet Fitness'a gittiğinizde, on dolar gym'e gittiğinizde görmediğiniz bir dünya. Tekrar söylüyorum. Bench press her yerde bench press ama burada insanlar size kaliteli bir yaşam sunuyor. Havuzun içinde son bir tur daha atıp antrenmana geçeceğiz. Çünkü kendimizi bir kere ıslatırsak antrenman keyifli olmaz diye düşünüyorum. Şöyle gösterelim abi tekrardan. Sağı solu. Burada aylık üç yüz dolara insanlar gördüğüm kadarıyla aileleriyle gelmişler. Haftada iki gelse mesela, haftada bir bile gelse yetmiş beş dolardan günlük şöyle bir çocuğunu böyle havuza sokar, güneşlenir falan. Güzel bir yaşantı bence. Aquapark çalışmıyor herhalde. Orası kapalı. Oradan kayan falan kimseyi de görmedim. Bu kısım arkadaşlar artı on sekiz. Burada çocuk yok. Yani çocuklardan bıkanlar. Ben mesela çok mantıklı buluyorum bunu. Şöyle göstereyim. Adults only. Çocuklardan bıkanlar arkadaşlar burada çok rahat bir şekilde takılabiliyor çocuk sesi olmadan. Bunun sebebi bazı yerlerde arkadaşlar adult only alan yok. Herkes çocuklu. Herkes çocuklu olduğunda siz de diyorsunuz ki ulan benim çocuğum yok, kafa dinlemeye gidiyorum. Başkasının çocuğunun sesine katlanıyorum. O yüzden bu kısım adult only yapmışlar. Buraya geldiğimizde ise şeyler var. Onun ismi neydi? Aileler var, tekrar çocuklarıyla takılıyorlar. Dostlarım, arkamızdaki aquapark da açıldı. İnsanlar aileleriyle, çocuklarla beraber eğleniyorlar. Aylık üç yüz dolar ödüyorsunuz ama bunu şöyle düşüneceksiniz mesela. Diyelim ki biz ne iş yapıyoruz? Limo. Şimdi ben buraya gelsem benim Planet Fitness'ta yapacağım network'le burada yapacağım network bir değil. Eğer ki ben burada işletmesi olan, sürekli Suburban Escalade çağıran, elemanlarına veya kendine limo ihtiyacı olan biriyle tanışırsam ve kartımı verirsem, kardeşim böyle böyle bizim şirketimiz var, araba ihtiyacınız varsa bizi ara dersem mesela, ne olmuş olur? O üç yüz doların karşılığını almış olurum. Siz bu network'ü Planet Fitness'ta maalesef yapamazsınız. Çünkü orada insanlar zaten aylık on dolara gym'e üye olmuş. Muhtemelen McDonald's'ta çalışıyor veya elli altmış bin dolarlık bir iş yapıyor yani. Limo ihtiyacı olan insanların Sayısı Planet Fitness'a göre burada daha fazla. Bunu sadece ben şimdi limo üzerinden örnek verdim. Amazon'da satış olabilir. Siz jewelry business'ında olabilirsiniz. Türkiye'den takı getirip satıyor olabilirsiniz. Bir şey olur, kartını verirsin. Aa eşine bak böyle takılarım var. Göster. Seyyar satıcı gibi düşünme böyle. High end bir mal da satıyor olabilirsin. O üç yüz doların karşılığını burada alma ihtimali kuracağın network'le daha fazla. on dört dolar. Bu yanında bedavaya geliyor. Şurada neyse buna beş dolar verdim. Şu anda şöyle bir yere karşı sıcağın altında, gerçi gölgedeyim ama bence gayet uygun fiyatlar arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? üç yüz dolar ödeyince arkadaşlar şortunuzu içeri atıp kurutabiliyorsunuz. Ondan sonra şuradan poşet veriyorlar. Çantayı ıslatmasın diye. Oradan devam ki. Dostlarım, yavaş yavaş videonun sonuna gelirken size buradaki bir ırkçılıktan ya da tedbirden bahsetmek istiyorum. Adını siz koyun. Şimdi soyunma odasında bir tane siyahi kardeşimiz dolabını kilitledi yanlışlıkla. Aradı front desk'i, birisi geldi dedi ki bu dolap benim, ben bunu yanlışlıkla kilitledim. Adam dedi ki içeride ne var? Çocuk dedi ki benim sırt çantam var dedi. Hangi renk dedi sırt çantan? Çocuk dedi ki mavi. Adam ondan sonra açtı, baktı sırt çantası mavi. Tamam dedi, gitti. Sonra ben havuza girdim, takıldım makıldım. Ben de dolabımı kilitledim yanlışlıkla. Ben aradım front desk'i, adam geldi, bu dolap dedim. Adam tak diye açtı. İçinde ne var şu mu mu diye sormadı. Bunun aynısının bana uygulanan versiyonunu da ben ta South Dakota'da Work and Travel yaparken yaşamıştım arkadaşlar. Walmart'a girmiştik. Ben kendime bir şeyler almıştım. Arkadaşım kendine bir şeyler almıştı. Poşetlere doldurduk. O önden çıkıyor. Ben arkadan, onu durdurmadılar. Adam beni durdu. Dur dedi. Fişini göreyim dedi. Fişe baktım ben. Sonra arkadaşımın yanına gittim. Bu arada Amerikalı arkadaşım. Beyaz Amerikalı. İngilizce temelimi bu çocukla oluşturdum diyebilirim. Amerika'da kampüsün içinde rastgele insanları durdurup ya benimle İngilizce konuşur musun? Ben İngilizce öğrenmem lazım falan diyordum. Çocuk sağ olsun yardımcı oldu. Neyse oralara geçiyorum. Çocuk dedi ki bak dedi beni durdurmadı, seni durdurdu. Niye? Senin dedi sakalın var. Senin dedi ten rengin koyu. Bu sizce tedbir mi yoksa ırkçılık mı? Yorumlara yazın. Bu bir. İkincisi. İkincisini gözlükle anlatayım dostlarım. Çok fazla kamerayı sağa sola oynatmayacağım, merak etmeyin. Şu anda Massachusetts eyaletinde, belki de bütün Amerika'da en pahalı spor salonlarından birinin parking lot'ındayız. Yani buradaki insanlar, buraya üye olan insanların arabalarını göreceğiz ama ortalama olarak arkadaşlar sizlere söz veriyorum ki arabaların değeri yirmi bin otuz bin dolar civarı olacak. Bak şu anki değerinden bahsediyorum. Sadece şu rova dikkatli bakın arkadaşlar. altmış bin elli bin dolarlık arabalar da olabilir. on bin on beş bin dolarlık, yedi sekiz bin dolarlık belki arabalar da olabilir. Ama ortalama değerin otuz bin dolar civarında olacağını göreceksiniz. Ben her zaman söylüyorum, Amerika'da arabalar evet çok ucuz ama öyle aman aman herkes lüks araba kullanmıyor. Bunun bir sebebi Amerikalılar gösterişi çok sevmiyor diye olabilir. Tabii ki Lambo'larda görüyorsunuz, tabii ki Corvette'lerde görüyorsunuz. Bakın şimdi karşıya geçtim.
Ve bu lot'u yürüyeceğim görmüş olduğunuz gibi. Bakın görüyor musunuz? Arabaların değeri yine bahsettiğim gibi yukarıdan da zaten çekim yapmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Gösterişi beğenmiyorlar. Evleri çok güzel, çok lüks. Adamın mesela evi bir buçuk milyon dolar, iki buçuk milyon dolar değerinde ama kapıda şu araba var mesela. Kapıda şu araba var. Yani onların kapısının önünde bile Lamborghini falan göremiyorsunuz. Hatta şöyle iddia edeyim. Boston için konuşuyorum. Boston'ın en lüks yeri Commonwealth'te veya Seaport'ta, Newton'da ben İstanbul Bebek'te gördüğümden daha az lüks araba görüyorum. Ortalamaya baktığınızda buradaki arabaların çoğu S U V, çoğu değerli. Türkiye'de şu arabalar mesela belki dört milyondur şu araba. Ama lüks arabalara geldiğimizde Türkiye'de Ferrari'ler, şunlar bunlar, burada abi o kadar lüks araba göremiyoruz. Türkiye biraz Hindistan gibi, Brezilya gibi makas açılıyor. Yani zenginin çok zengin, fakirin çok fakir olduğu bir yere evriliyor. Burada da sokakta yaşayan homeless'lar var. iki yüz üç yüz milyar dolar serveti olan Elon Musk'lar, Jeff Bezos'lar var ama burada bir orta direk diye bir şey var arkadaşlar. Türkiye'de o kalmadı. doksanlarda insanların siyaset programında tartıştığı memur, orta direk, orta direk dedikleri arkadaşlar eridi. Orta direğin yüzde sekseni aşağıya gitti, fakirleşti. yüzde yirmisi kendini yukarı attı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi başka bir rova geldim arkadaşlar. Burada da arabaların yine değerinin aşağı yukarı yirmi bin otuz bin dolar olduğunu görüyorsunuz. Sizce bunun sebebi ne? Bunu da yorumlara yazın. Video biter bitmez söz veriyorum ben yorumlarda olacağım. Hadi bakalım. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, mücadeleye devam.